Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte un helvası tarifimi hazırlıyoruz. Şerbetimizi hazırlayarak başlayabiliriz. Orta büyüklükte tenceremin içerisine iki buçuk su bardağı su ekliyorum. bir buçuk su bardağı şeker ekledikten sonra orta suda kaynamaya bırakıyorum. Geniş bir tenceremin içerisine toplamda iki yüz elli gram margarin ekledim. Evlerinizde varsa tereyağı da kullanabilirsiniz. Hemen ocağın altını kısıyorum. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyeceğim. Sıvı yağını da ekledikten sonra eriyene kadar bekleyelim. Kısık ateşte yağımı eritiyorum. E, orta ateşte yağımızı eritirsek yanabilir. Bu yüzden kısık ateşte eritmemiz daha doğru olur. Hemen belirtmek istiyorum. Su bardağı ölçülerim iki yüz miligramdır. E, standart ölçüde su bardağı kullanıyorum. Yağımızı erittikten sonra üzerine iki buçuk su bardağı un ilavesi yapacağım. Unumuzu ekleyebiliriz. iki buçuk su bardağı unu yavaş yavaş karıştırarak ekliyorum. Ekledikten sonra seri bir şekilde karıştırmamız gerekiyor. Topaklanma olmaması için. Kıvamını alana kadar karıştırmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi seri bir şekilde karıştırdığım için hiçbir şekilde topaklanma olmadı. Yaklaşık beş dakika boyunca karıştırmamız gerekiyor. Bu arada şerbetim kaynadı. Hemen altını kıstım. Hazırda bekletiyorum. Yavaş yavaş kıvamını aldıkça rengi değişecektir. Rengini göz kararı kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Un helvası yağı çok seviyor. Ne kadar çok yağ eklersek o kadar lezzetli olur. Ee, unumuz ve yağımız tamamen birleşimini sağladı. Yavaş yavaş karıştırmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar, kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Helvamız artık kıvamını almaya başladı. Renginin açık kahverengi olana kadar karıştırmaya devam ediyorum. Buraya kadar gelen arkadaşlarımdan yorum kısmına bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir bırakırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz.
Rengi dönmeye başladı. Söylediğim gibi açık kahverengi olması gerekiyor. Çok fazla beklersek, e, helvamızı karartabiliriz. Hemen test etmek istiyorum. Kıvamına gelmiş mi? Tabağıma hafif kavurduğum undan alıyorum. Üzerine çok az miktarda şerbet ekliyorum ve karıştırıyorum. Henüz kıvamına gelmemiş. Yaklaşık bir iki dakika içerisinde kıvamını alacaktır. Şerbetini üzerine koyduğumuz zaman, e, hafif karıştırdığımız anda toplanması gerekiyor. Tam kıvamını almadığı için karıştırmaya devam ediyorum. Yaklaşık yirmi beş otuz saniye bir dakika boyunca karıştırmaya devam edeceğim. Rengi istediğimiz kıvama gelmeye başladı. Açık kahverengini aldı. Bu aşamadan sonra bir test daha yapmak istiyorum. Ee, tam kıvamını tutturmak için. Küçük bir tabağın içerisine bir miktar kavrulmuş undan alıyorum. Üzerine şerbetinden ekliyorum ve karıştırıyorum. Artık kıvamına gelmiş, kendini belli ediyor. Toparlanmaya başladı. Kaynar olduğu için, e, tam belli olmuyor ama soğuduktan sonra daha çok kendini belli edecektir. Ne kadar güzel kıvam aldığını ve toparlandığını anlayacağız. Kavurduğumuz unumuz ve şerbetimiz kaynar kaynar ekleyelim. Şerbetimi ekledikten sonra hafif yüzeyinden karıştırıyorum. Kapağını örtüyorum. Kapağını örttükten sonra bir iki dakika boyunca ilk ısısının geçmesini bekleyeceğim. Aradan bir iki dakika geçti. Hala kaynamaya devam ediyor. O kadar çok sıcak ekledik çünkü. Daha sonra üzerine bir yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. Yoğurdumuzu ekledikten sonra hiç durmadan karıştırmamız gerekiyor. Çünkü topaklanma olmaması için ilk ısısı geçene kadar karıştırmaya devam ediyorum. Bu aşama çok önemlidir. Eğer karıştırmazsak topaklanma olabilir. Bu yüzden bir iki dakika boyunca karıştırmaya devam edelim. Gördüğünüz gibi harika bir tarif oldu. Dakikalar içerisinde hazırladık. Az malzemeli hem de ekonomik. Dilediğiniz zaman yapabilirsiniz. Canınız tatlı istediği zaman dakikalar içerisinde bu tarifi hazırlayabilirsiniz.
Yıllardır e, yaptığımız bir tarif, severek tükettiğimiz bir tarif. Herkese buradan tavsiye ediyorum. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Helvamızı artık servis tabağına alabiliriz. Helvamızı şekillendirme yapmak istiyorsanız eğer sıcak sıcak şekillendirme yapabiliriz. Soğuduktan sonra inanın hiçbir şekli almıyor. Un helvasını ılık tüketmenizi, bol ayranla tüketmenizi tavsiye ediyorum. Ilık daha lezzetli oluyor. Ben helvamı iri cevizlerle süslemeyi tercih ettim. Dilerseniz rondodan geçirilmiş cevizle e, ya da çam fıstığıyla da süsleyebilirsiniz. Her ikisi de çok yakışıyor, çok da lezzet veriyor. Helvamızı şekillendirme aşamasını bitirdikten sonra e, servis yapabiliriz. Un helvası tarifini sizinle birlikte dakikalar içerisinde hazırladık. Sadece iki su bardağı unla muhteşem bir tatlı elde ettik. Bugünlük de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.